Merhabalar dostlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir programla karşınızdayım. 70 günde TYT'yi bitiriyoruz. Online bir programdır. Tüm bölüm öğrencilere yöneliktir. Mutlaka başından sonuna kadar seyretmen gereken bir video. Çok güzel, içime sinen bir proje oldu. Hem TYT bitirme programınız hem rehberliğiniz içinde olacak. Tek tek sana tanıtmak istiyorum. Yakından bakalım. Öncelikle bu program kimler için? YKS öğrencileri bu programı gönül rahatlığıyla kullanabilir. 11. sınıf öğrencileri kullanabilir. 10. sınıf öğrencileri kullanabilir. Hızlı TYT bitirmek isteyen arkadaşlar programı kullanabilir. Tekrar yapmak isteyenler, düzenli ders çalışamıyorum hocam ben. Bir türlü sistemimi oturtturamadım. Ders çalışmaya başlıyorum ama yarıda bırakıyorum. Ders nasıl çalışır bilmiyorum hocam ben diyorsan. TYT netlerim bir türlü artmıyor. Ben ders çalışıyorum, konularımı bitirmeye çalışıyorum ama bir türlü netler yerinden oynamıyor. Hocam ben şu ana kadar ders çalışmadım. Sıfırdan bir TYT çalışmak istiyorum. En baştan programlamak istiyorum diyen arkadaşlar. Hocam kendi programımı yapamıyorum. Ben kağıt üzerinde program yapsam da bir türlü bunu uygulayamıyorum diyorsan bu online program tam senlik, faydalı olacaktır. Bu program peki sana ne sağlayacak? Düzenli ders çalışmanı sağlar. Nasıl çalışman gerektiğini tek tek öğretir. İçerisinde rehberlik videolarıyla bunu sağlayacaktır. Günlük çalışmanı sana hatırlatır. Her gün sana mail gönderir. TYT temizliği yapmanı sağlar. Bu programda kullandığımız teknikler ise iki tane temelde. Turlama tekniğimiz var. Pratik ders çalışma tekniğimiz var. Bunların tek tek ne olduğunu zaten bu programın içerisinde açıklıyorum. Kısaca belirtmek gerekirse turlama tekniği şu. Klasik çalışmanın tersidir. Klasik çalışmalar bir konu bitirirsiniz. 4-5 kaynaktan soru bankası götürmeye çalışırsınız. Bu şekilde konular ilerlemez. Bir yerde pes edersiniz ve çalışmanız yarıda bölünür. Onun yerine şöyle yapıyoruz. Hızlıca konumuzu dinliyoruz. 1-2 testle konuyu oturtturup diğer konuya geçiyoruz. Bu şekilde bitirdikten sonra tekrar soru bankalarına dönüp bol bol soru çözüyoruz. Yanlış anlamayın, az soru çözeceğiz değil. Tam tersine bir an önce TYT'yi bitirip bol bol soru çözmeyi hedefliyoruz. Bu şekilde pratik ders çalışmış oluyorsunuz. İşte nasıl ders notu tutacağız, hocalarımızı nasıl dinleyeceğiz, dersimizi nasıl ilerleteceğiz? Tek tek bu programda sana öğretiyorum. Peki hocam 70 günde bu program yetişir mi? Evet, 70 günde TYT'yi bitirmeniz mümkün. Dikkat edin, 70 günde TYT'yi bitirdim, full çekeceğim demiyoruz. Konuları temizlemiş oluyorsunuz ve artık soru çözebilir seviyeye gelip TYT'de başarıya adım adım yaklaşıyorsunuz. Günde 6 veya 8 saat ders çalışırsanız bu program yetişiyor. Tabii ki de ne kadar yüksek saat çalışırsanız sizin için o kadar verimli olacaktır. Hocam ben günlük 5 saat, 6 saat, 7 saat ders çalışacağım dersen bu programla beraber 70 günde TYT'yi temizlemiş olursun. Peki düzenimiz nasıl? Bu program nasıl ilerleyecek? Ondan da bahsedelim. Bundan sonra zaten programı da sana tek tek göstereceğim. Nasıl ilerler? Çalışma düzenimiz haftalık. Haftanın 4 günü farklı dersler, 3 günü farklı dersler çalışıyoruz. Tabii ki de bütün dersleri aynı günde yönetemezsiniz. Ders ağırlığına göre bir düzenleme yaptık. Bu programda bütün ayrıntıları düşündük. Her gün paragraf ve problem çözdürüyoruz. O sabit. Günde yarımşar saat mutlaka bunlara gidiyoruz. Buradaki süreler değişebiliyor. Onlar program içerisinde sana gösterilecek. Haftanın 4 günü matematik, Türkçe, kimya, tarih din ve felsefe çalışıyorsunuz. Hocam hangi bölüm nasıl çalışmalı? Tek tek programda sana anlatıyoruz. Onları da düşündük. Geriye kalan 3 gün ise geometri, biyoloji, fizik ve coğrafya çalışıyorsunuz. Bu şekilde bütün dersleri görmüş oluyorsunuz. Toplam 10 haftada 70 günde TYT'yi temizlemiş oluyorsunuz. Bu uyarımızı da yapalım. Bilgisayar üzerinden programı sana göstereceğim. Konu anlatım videoları yoktur. Bu bir kamp değildir arkadaşlar. Ders çalışma programıdır. İçerisinde sadece çalışma programı ve rehberlik bulunacaktır. Hadi şimdi bilgisayar üzerinden programı sizlere göstereyim. Programa katıldığınızda sevgili dostlar bu şekilde bir ekran sizleri karşılayacak. Bakın sol tarafta programa ne zaman katıldıysanız otomatik tarihler yerleştirilir. Bu şekilde tarih tarih neler yapmanız gerektiği sizlere gösterilir. Şuradan şöyle tam ekran yapabilirsiniz. Rahat rahat görebilirsiniz. Bakın bugün yapmam gereken adımlara tıklıyorum. Aşağı doğru hepsi adımlar açılır. Sıra sıra bunları tamamlayacaksınız. Örneğin ilk başta ne varmış? Programın mantığı varmış. İlk gün zaten rehberlik olacak. Tek tek size hepsini anlatacağız. Programın içerisinde neler var görmüş olalım. Bu videoyu izlediğinizde programın mantığını detaylı olarak anlatıyorum. Göreceksiniz. Uyarılarınız var. Hoca tavsiyeleriniz var. Kaynak tavsiyeleriniz var. Bunları tek tek yazdık. Kolay, orta, zor seviye hepsi var. Burada bölümüne göre nasıl çalışmalısın? Adımını tamamlıyorsun. Günü nasıl verimli kullanacağız? Belirtiyoruz. TYT nasıl çalışılır? Karşınızda. Soru nasıl çözülür? Burada. Paragraf nasıl çalışılır? Problemler nasıl çalışılır? Türkçe, matematik, geometri, fizik, kimya, felsefe hepsi burada mevcuttur. Hepsi birbirinden değerli videolardır. Bir şeyin nasıl yapılacağı iyi bilinmelidir. Tek tek burada tarif et. Bugün yapman gerekenler bittiyse diğer güne geçeceksiniz. Bakın paragraf, burada sayacınız var. Nasıl çalışacağınız, tavsiyeleriniz tek tek yazılı. Problemler, matematik, Türkçe, hangi dersi çalışacaksanız buraya tek tek belirttik. Hangi tarih geldiyse program o zaman açılacaktır. Geçmiş tarihler ise programda açık olarak kalacak. Hocam ben programa yetişemedim. Buradan da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aksama olursa problem yoktur. Ama tabii ki de her gün yapmanız gerekenleri kaçırmayın. Tek tek yapın derim. Bu şekilde toplamda 70 günde program bitiyor. Son gün neler çalışmanız gerektiği var. Programdan sonra TYT'ye nasıl çalışacaksın? Tek tek sana orada da bunları tarif ettim. Peki hocam programa nasıl ulaşacağız? Video açıklamalarına bırakıyorum veya internet sitemizi bulmak istersen Google'a Çalışma Odam yazman yeterli. Çalışma Odam TV'yi bul, online programlara tıkla. Burada 70 günde TYT bitirme programını göreceksin. Tanıtım videosu da olacak. Detaylarına bak, hemen aramıza katıl. Umarım sizler için bilgilendirici bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.